Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen derste hatırlayacağınız gibi bir kod oluşturmuştuk E250 diye. Bu kodun içerisindeki bazı özelliklerden bahsetmemiştik. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi çift tıklayıp ben içerisine geldim. Yani bu kısmı nasıl açtım arkadaşlar? Yine takip görüyorsanız şu ASSEMBLIES modülünün altındaki All Assembly'ye tıklayınca buradaki tüm oluşturduğumuz ürün kodlarınız veya önceden eklemiş olduğunuz ürün kodlarınız varsa hepsinin listesini bu şekilde görebilirsiniz. Mesela ben geçen derste şu kod oluşturmuştum. Çift tıklayıp içerisine girebilirsiniz veya direkt şu ok işaretine tıklayıp View Edit dersiniz. Bu View Edit'i biliyorsunuz ne işe yaradığını geçen derslerden bahsetmiştik. Adjust Quantity'den bahsetmiştik geçen derslerde biliyorsunuz arkadaşlar. Components modülünde bahsetmiştim bu özellikleri. Yani bunları o derslere gidip de izleyebilirsiniz. Ben yine de ilerleyen derste kısa kısa bahsedeceğim. Bunlardan ne işe yaradığı ile ilgili. Sonra bu hide kısmı, gizleme kısmı, işte tedavülden kalkmış. Yani ama ürün bazında düşünerek devam etmemiz gerekiyor. Silme kısmı mesela, işte bunlardan bahsetmiştik. Yine ilerleyen derslerde bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben çift tıklayıp içerisine girdim. Yukarıdaki gördüğünüz bu alanları ben geçen derste özet olarak söyledim. Bunların detaylı anlatımlarını şu Components modülünün altındaki Create New Component derslerin hepsini izlerseniz orada teker teker anlatmıştım arkadaşlar. Daha detaylı bakmak isterseniz oradan inceleyebilirsiniz. Yani oradaki mantıkla buradaki mantık aynıdır arkadaşlar. Fakat değişen şey ürün mantığıyla buradaki kısmı o şekilde oluşturmamız gerekiyor. Bu Components modülünde parça mantığıyla oluşturmamız gerekiyor. Yani o şekilde. Bu Assembly kısmında da dediğim gibi bu kısmı arkadaşlar ürün mantığıyla düşünmemiz gerekiyor. O mantıkla kullanmamız gerekiyor bu kısmı arkadaşlar. Şimdi geçen derste yukarıdaki alanları anlatmıştık. Şimdi buradaki alanlardan bahsedeceğiz. Mesela şimdi burada tedarikçi kısmı var. Ben ürün kodu oluşturmuştum ama ürüne tedarikçi ekleyemeyiz. Bir ekleme yaparsanız da mesela örnek veriyorum şu şekilde. Tedarikçi ekleyebilir misiniz? Ekleyebilirsiniz mesela bu şekilde. Bu üründe bir tedarikçisi vardı. Siz birisine yaptırıyor da olabilirsiniz mesela bu ürünün. O şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ama buraya gelip mesela fiyat yazarsanız şöyle ve kaydederseniz şuraya fiyat gelmez gördüğünüz. Buradaki fiyat geçen derste bildiğiniz anlattığım gibi reçete doğrultusunda oluşuyordu arkadaşlar. Ama siz bunu farklı bir tedarikçi, farklı bir kişiye yaptırıp o şekilde getirtiyorsanız öyle takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tedarikçi ekleyerek bir ayrı bir kuruluş oluşturup o şekilde takip ettirebilirsiniz mesela. Veya örnek veriyorum, sizin birden çok şubeniz varsa o şubenizdeki fiyatları takip etmek için şu şekilde yazabilirsiniz. A şubesindeki fiyat bu şekildedir. Mesela B şubesindeki fiyat bu şekildedir diye yazabilirsiniz. Yani o mantıkla takip için kullanabilirsiniz bu kısımlar arkadaşlar. Ben bunları buradan kaldırıyorum.
Yani buraya bir tedarikçi kısmı diye gösteriyor ama bu şekilde bir çok fazla etkisi olmuyor. Çünkü tipi ASSY tipinde olduğu için. Bu Purchasing Order'da dediğim gibi işte bu parça kodu olmadığı için, part tipinde olmadığı için burası da çok fazla etkili olmayacaktır. Ama şöyle bir şey var. Şu ürüne sipariş açıldıysa, bu ürün içerisindeki reçetedeki parçalara sipariş açıldıysa o parçalara açılmış olan satın alma siparişlerinin şeyini gösterir arkadaşlar bu şekilde. Doğru bir şekilde iş emirleri oluşturduysanız, açtıysanız ya da eklediyseniz o şekilde gösterir arkadaşlar burada. Yani bunun içerisindeki bağlı. Buna bir iş emri açıp onun içerisindeki iş emirlerini dediğim gibi bir satın alma, parçalar için satın alma süreci başlatıldıysa burada onların listesini görebilirsiniz. Bu kısımda da bu ürün için Customer Order kısmında da bu ürün için açılmış olan siparişleri, birden çok sipariş açılmış olabilir. Onları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız işte şurada biliyorsunuz şu kısımda var. Open Orders, All Orders kısmı var. Aynı mantık Components modülünde bahsetmiştim. Yani bu kısımların ne işe yaradığı ile ilgili. Açık olan siparişler şu anki. Bu da bu zamana kadar açılmış olan tüm siparişler bu kısımda tıkladığınız zaman da onu gösteriyor. Yani Customer Order'da da aynı mantık arkadaşlar. Burada şu anki açık aktif siparişler, buradaki bu zamana kadar tüm açılmış olan siparişleri gösteriyor arkadaşlar. History kısmı yine dediğim gibi bu ürünün geçmişiyle alakalı işte giriş mi olmuş, çıkış mı olmuş, biliyorsunuz bu arayüzü zaten history kısmını. Yani bu in kısmının ne işe yaradığı, işte in kısmında olan girişler, işte stoktaki adet, stoğu olan girişleri gösteriyor. Out'lar stoktan çıkışları gösteriyor. Balance kısmı stoktaki kaç adet olduğunu gösteriyor. Mesela şuradaki adetle en son buradaki şey adet aynı oluyor zaten. Onları da ilerleyen derste de göstereceğim. Zaten parça kodlarında anlattığımda bu history kısmını falan biliyorsunuz yani göstermiştim. Aynı mantık buradaki gibi. Used kısmında da dediğim gibi mesela siz bu ürünü, yani ürün içinde ürün, yani reçeteli bir şekilde böyle bir ayrı bir ürün oluşturabilirsiniz geçen ders izlediyseniz. Yani bu da hangi ürünün içerisinde bir eklendiyse bu ürün bir reçete olarak onu gösteriyor yani. Reçete olarak eklenmiş mi eklenmemiş mi? Bu custom fields'da mesela şuradaki giriş yaptığım alanlar eksikse onlar için ekstra bir alan buraya sütun ekliyor mesela. Şuradaki sütunlar mesela eksikse sizin için ekstradan beklemeniz gereken bir sütun varsa onu gösteriyor. Bunlar zaten geçen derslerde de anlatmıştım. Components modülünü işlerken mantık aynı zaten birbiriyle, hepsiyle zaten şu ikisiyle şu ikisi aynı, sadece değişen kısım şu tip kısımlar ve mantıksal olarak ürün ve parça bazında gittiği için öyle bir ayrım yapılması gerekiyor. Ama geri kalan özelliklerin %99'u aynı arkadaşlar. Mesela bu ilgili Şu sütunlara mesela ekstra bir sütun eklemek için şuradaki alan kadar sütun ekleyebiliyorsunuz. Sütun başlığı, buraya açıklamasını yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ekstra bir takip etmeniz gereken bir durum varsa bu şekilde. Buraya da link kısmını da arkadaşlar dediğim gibi şuraya da bir tıklayıp browse dediğiniz zaman bir ürün ile ilgili bir şeyiniz varsa, işte teknik çizimler, bu ürünlerin sertifikalar vesaire varsa bunları ekleyebilirsiniz bu şekilde. Klasörlere ayırdıysanız onların teknik çizimden resim, herhangi bir şey, herhangi bir formatta bir şeyler ekleyebilirsiniz. Sonra link geliyor arkadaşlar. Yani şuradaki gibi ben eklemiştim, işte şuradaki gibi görüyorsunuz link kısmını. Şuna tıkladığınız zaman ben kaldırmışımdır, buraya bir eklemiştim de işte bu şekilde bir şey eklemiştim. Şu an onu kaldırdım ben. Sildiğim için açılmıyor. Yani mesela şuradaki bir link geliyor. Sonra buraya tıkladığınız zaman otomatik olarak buraya eklediğiniz alan açılıyor arkadaşlar ürünler kısmında. Components modülünde de pardon, Comments modülünde yorum. İstediğiniz kadar buraya bu açıklama ekleyebilirsiniz buraya arkadaşlar. Yani burası da bu ayara yarıyor dediğim gibi. Yani yalnız dikkat etmeniz gereken kısım da şurada bak, site depo 1'deyiz biliyorsunuz. Yani buradaki anlattığım tüm özelliklerin hepsi kaç tane depo açsanız bile mesela farklı farklı hepsinde geçerlidir arkadaşlar. Sadece burada anlattığım sadece bu depo için diye düşünmeyin arkadaşlar. Bu şekildedir. Şimdi buradaki 3 çizgileri de anlatacağız arkadaşlar. Şu kısımlar zaten Save As'i biliyorsunuz. Obsolete'u biliyorsunuz geçen derslerden. İşte Save As farklı kaydetmeydi. Obsolete işte tedavülden bu ürün artık şey yaptıysa, kaldırıldıysa şuradaki listeden kaldırmak için de mesela işte az önce de gördük şuradaki şu listeden komple kaldıracağız. Yani silmeyeceğiz ama silersek tüm giriş çıkışlar her şey şuradaki history kısmındaki tüm her şey gider. Bu zamana kadarki maliyetleriniz ne varsa artık hepsi gider arkadaşlar. Onun için hiçbir şekilde silmeyin. Stoklarınızda kalsın arkadaşlar. Şimdi bugünkü anlatacağım konularda bu şekilde kısa kısa özet olarak anlattım. Bunların detaylı açıklamalarını Components modülünde bahsettim. Siz sırasıyla izliyorsanız eğer dersleri daha iyi olur, daha iyi anlaşılır arkadaşlar. Atlamadan izlerseniz çok iyi olur. Sizin için faydalı olacaktır arkadaşlar. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.